Muhteşem bir tahinli kurabiye yapıyoruz. 20 dakikada hazır zaten. Hepsi pişmesi, yapması hepsi 20 dakika. 1 su bardağı ayçiçek yağı, 1 su bardağı tahin, tahinli kurabiye 1 su bardağı ayçiçek yağı, 1 su bardağı tahin, 1 su bardağı pudra şekeri ilave ediyoruz. Ve ardından 1 paket vanilya, 1 paket de kabartma tozu ve 4 su bardağı da un ilave ediyoruz. 1 su bardağı pudra şekeri ilave ettik. 1 tane kabartma tozu, 1 tane vanilya ilave ediyoruz. Ve sonra evet, bir tane kabartma tozu ilave ettim. Bir tane de vanilya ilave ettik ve karıştırıyoruz. Sonra da 4 su bardağı un ilave ediyoruz. 2 su bardağı unumu ilave ettim. Biraz sonra daha bir 2 su bardağı unumu ilave ediyorum. Ve güzel bir hamur elde ettikten sonra güzel onu güzel parçalara böldükten sonra böyle çıtır çıtır çatlayan bir kurabiye yapıyoruz. Tahinli kurabiye. Evet, 4 su bardağı unu ilave ettim ve hamurumuzu yoğurmaya devam ediyoruz. Harika bir tahinli kurabiye. Hamurumuz hazır ve hemen tepsimize getirdim. Ve hemen bu güzel tahinli kurabiye 180 derecede 25 dakikada pişecek ve hemen fırına geçiyoruz. 180 derecede 20-25 dakika pişirdikten sonra tahinli kurabiyemiz böyle çatlak çatlak oldu ve harika oldu. Evet, yeni bir videoda görüşelim. Bugün bol bol çekim günüm. Bugün 15-20 tane video yaptım, stokladım ve onları daha sonra yavaş yavaş paylaşacağım. Evet, bugün nefis bir tahinli kurabiyeler yaptım. Hoşçakalın.